Evet dostlar, motosiklet kameram geldi. Şimdi e, sizlerle beraber açılışını yapacağız. Şöyle bunlardan bir yerden açacağız İnşallah. Şurası bant yok. Şurada da bant yok. Burada da bant yok. Buradan böyle sallattıra sallattıra açacağız. Titrettire titrettire açacağız. Şöyle. Evet. Evet. Ve evet, Blue Sky. Güzel bir kutu. Ambalaj. Bir tane daha kutu içinde kutu. Kutu içinde kutu. Hadi bakalım. Buradan da bunu böyle silkeleyelim. Evet. Şöyle açalım. Bağlantı aparatları herhalde içinde ne olduğunu birazdan görürüz. Kullanım kitapçığı. Nasıl kullanılır? Şöyle. Nasıl bağlanır? Artık bunları Estetik Mehmet bakacak, görecek. Herhalde kamera sistemi bunda. Bakalım. Şöyle. Oo. Evet. Kamera sistemimiz bu arkadaşlar. Ön kamera, arka kamera. Dönebiliyor bu. Evet. Sony. Sony e, I M X üç yüz yedi kamera sistemi. Metal, su geçirmez. Ana ekran su geçirmez. E, kablolu kumandası su geçirmez. Tamamen gövde su geçirmez. Motosiklete monte ediliyor. Öne ve arka tarafa. Buradan da diğer kablolarını çıkaralım. Bunlarda da kablo sistemleri var. Kablo sistemleri, bağlantı kablo sistemleri. on iki volt iki amper çekeceği söyleniyor. Ondan sonra bu da büyük bir ihtimalle yine bağlantı kabloları.
Bağlantı aparatları, kameranın ana gövdesi main, main board denilen şunun bağlantı aparatları. Bunları şimdi Estetik Mehmet abimizle açacağız. Bir de böyle bir kutumuz var. Bunda da diğer bağlantı aparatları, kablolama sistemleri var. Bütün motosiklete yetecek şekilde kablolama sistemi var. Önümüzdeki günlerde pandemi de izin verirse bunları otoelektrikçisi üstadımız Estetik Mehmet'e taktıracağız. Ondan sonraki günlerde de hatta taktırdığımız yerden eve gelirkenki olan bölümde de kameranın çekim görüntülerini sizlerle paylaşırım. Şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. İlginize teşekkür ederim.